Derya yok.
Abi, elemanlar geldi.
Hı.
Yalnız yanında eski kabadayılardan biri var.
Kimmiş?
Celal Gökçen.
Celal Gökşen mi? Ben daha önce hiç duymadım adını.
Eskilerden abi işte. Çok da önemli değil zaten. Seninle bir iki kelime kelam etmek istiyormuş.
Gelsin bakalım.
Beyler, adamları içeri alıyoruz. Elimiz tetikte bekliyoruz. Eğer abi işaret ederse haşat ediyoruz. Tamam mı?
Babam Allah razı olsun. Bizi büyük bir dertten kurtardın.
Yeğenim. Ulan ben senin kivrenim ya. Gün gelecek sen de Celal Baba'nın için adam vuracaksın.
Aa, o işte biz kompedanız hacı amcacığım.
Hangi işte birader?
Adam ortadan kaldırma işinde biraderim.
Gürkan'ım sen yine saçmalamaya başladın ama.
Altancım karışma rica ediyorum. Bak bu sefer çok büyük yere kanca attık biraderim. Acık büyük düşünsene ya rica ediyorum biraderim. Allah senin belanı versin. Bela okuma.
Şşt! Kesin lan! Celal Baba'nın kapısı geniş oğlum. Herkese burada ekmek var.
Altan gördün mü biraderim bak artık kabadayı olduk.
Yalnız gençler, ben kızı isteyene kadar burada bekleyin. Ben ne zaman ki size haber gönderdim, atlayıp gelip o Bilal denen hırponun elini öpeceksin. Oh.
Ne mafya işi? Ne mafyaya girmesi? Ne mafyaya girmesi? Ne ben mafyayım mı? Ben alacağım mafyayı.
Ne kabadayılığı?
Kapımda köpek olacak. Konuşma lan. Konuşma lan.
Selam aleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş gelmişsin.
Çok hoş bir eviniz varmış ha. Güle güle oturun.
Buyur.
Eyvallah, eyvallah. Gelelim sebeb ziyaretimize.
Bu Altan ve Gürkan denen iki genç kardeşimiz yanıma geldiler. Gençler işte, yapmışlar bir cahillik.
Abi şu benim kimliği ne zaman verirsiniz ya? Yarın sabah tapuda bir işimiz var, ona gitmem lazım. Kaynımın bir yeri vardı, onu alacağız.
Bu zamanda gençler neler yapmıyorlar ki? Söyle bakayım, canım Bilal kardeşim benim. Söyle bakayım, neler yapmıyorlar ki? Celal baban gençleri affedesen ya bir de hayırlı bir işe imza atak diye buraya kadar ayak yakaya geldi. Yani Allah'ın emri, peygamberin.
Yalnız biraderim bir şey diyeyim mi? Üstümüzden çok büyük yük kalktı ha.
Aynen, aynen. Şş lan. Acaba diyorum Celal Baba bana da bir kız isteme operasyonu yapar mı be?
Yavşak! Yatırın lan bunları! Yatırın lan!
Abi, abi bak ben korsan taksiciyim. Ben bunlardan değilim abi. Bak bu benim kart vizitim. Bunlar aldı beni buraya getirdi. Abicim benim.
Biraderim eğer kızın bacısı varsa söz sana da onu aldıracağım. Bacanak oluruz.
Ne bacanak olacağım seninle ben birader ben.
Niye?
Neyini olacağım seninle?
Ne demek neyin olacak?
Olmaz.
Beğenmiyor musun beni?
Seni beğenmiyorum. Neyini beğeneyim seni?
Ha? Niye kıza böyle yapıyordun? Ha?
Artık yengem olur.
Artık yeni. Çok numaralısın.
Ha ulan adam geldiler ulan! Ulan canını seven kaçsın!
Hacı amca!
Lan ha ulan! Ulan bir daha yanıma gelip demeyin sakın! Namussuz oğlu namussuzlar!
Arkadaşım mevzu şey yapma hiç Gürkan. Rahat ol biraz. İndireyim. Daha çok kızmasınlar.